Her birinize merhaba arkadaşlar. Bugün felsefe arkadaşlar birinci dönem ikinci yazılı sınavı için çalışacağız arkadaşlar. Bu yazılımızda arkadaşlar Hristiyan felsefesi ile İslam felsefesi hakkındaki arkadaşlar filozofların düşüncelerini tartışacağız ve bu felsefelerin içeriğini, nereden geldikleri hakkında <clears throat> yorum yapacağız arkadaşlar. Öncelikle milattan sonra ikinci yüzyıl ile on beşinci yüzyıl felsefesi hakkında düşündüğümüz zaman gözümüze ilk çarpan isim Hristiyan felsefesi oluyor arkadaşlar. Peki Hristiyan felsefesinin içeriğinde neler var? Hangi filozofları görüyoruz? Arkadaşlar şimdi burada <clears throat> yüz ellinci yıldan bin üç yüz kırk dokuzuncu yıla kadar olan en önemli, önemli olan birkaç filozof göreceğiz. Bakalım arkadaşlar. Clemens var burada gördüğünüz. Tertullian, Augustinus, Boethius, Erigena, Anesmez, e, Anselmus arkadaşlar, Akinalı Thomas ve Okhamlı William sevgili arkadaşlar. Bunlar Hristiyan felsefesinde göreceğimiz en önemli filozoflar ve e, İslam felsefesindeki önemli filozoflara bakarsak sekiz yüz birden bin dört yüz altıya kadar bu filozofları görüyoruz. Elkindi, Farabi, İbn Sina, Gazali, İbn Rüşd, Mevlana, Hacı Bektaş Veli, Yunus Emre ve İbn Haldun olacak şekilde arkadaşlar. Şimdi burada hangi e, şeylerden bahsediliyor? Platon, Aristoteles, Stoa felsefesi, Epikürüsçuluk, e, Epikürosçuluk ve Yeni Platonculuktan bahsediliyor arkadaşlar. Evet, burada tekrar edelim. Platon, Aristoteles, Stoa felsefesi, Epikürosçuluk ve Yeni Platonculuk. Peki bunlar ne anlama geliyor arkadaşlar? Bunlar milattan sonraki ikinci yüzyıl ile on beşinci yüzyıl arasındaki felsefenin e, gelişmesinde önemli olan şeyleri e, oynuyor. Hristiyan felsefesinin özellikleri, temel özellikleri ve önüne çıkan en önemli problemlerinden bahsedeceksek. Şimdi biz burada en önemli olan şey Hristiyan felsefesini ikiye ayırmamız. E, bu e, patristik dönem ile skolastik dönem olmak üzere ikiye ayrılıyor sevgili arkadaşlar. Öncelikle sevgili arkadaşlar bu patristik döneme bakalım. Milattan sonra ikinci yüzyıl ile sekizinci yüzyıl arasında kalan ilk dönem Hristiyan felsefesidir. Yani e, Hristiyanlığın çıkışıyla, popülerleşmesiyle olan ilk dönem. Yani bunun daha önce, bunun da daha sonra olduğunu söyleyebiliriz. Bu Hristiyan filozofları aynı zamanda din adamlarıdır. Bunlara hatta Aziz ismiyle de kısaltılmışını görebilirsiniz arkadaşlar. Bunlara aynı zamanda kilise babaları deniliyor. Ve e, patristik dönemde akıl arkadaşlar, akılın daha ön planda olduğunu görüyoruz. Ee, bir savunma, yani Hristiyan dinini daha popüler hale getirmek için Hristiyan dinini savunuyorlar sevgili arkadaşlar. Ve skolastik döneme bakacağımız zaman sekizinci yüzyıldan on beşinci yüzyıla kadar ikinci dönem Hristiyan felsefesi ve e, okul yolu, okul anlamına geliyor. Yani skolastik deyince arkadaşlar e, aklınıza okulun gelmesi, okul kelimesinin gelmesi hiç yanlış olmayacak. Çünkü skolastik dönemde eğitim anlamında e, bu felsefenin eğitime taşınmış olması arkadaşlar çok önemli ve bu sayede bu Oxford gibi e, ünlü, şu anda çok ünlü olan üniversitelerin açılmasını da bu sağlıyor zaten. Şimdi Hristiyan felsefesinin genel özelliklerine bakacak olursak arkadaşlar, inanç merkezli görüşler, inanç akıla değerlendirildi. Bakın akıldan bahsettik yine aynı şekilde, bu çok önemli. Akıl ve aynı zamanda arkadaşlar inançtan da söz ettik. İnancın bilgiyi mümkün kıldığı düşüncesi vardır arkadaşlar. Antik Yunan felsefesinden etkilenilmiştir. Bakın şuraya yazayım. Antik Yunan felsefesi.
Arkadaşlar kutsal metinlerin doğruluğu merkez alınmıştır. Kutsal metinden kastımız da arkadaşlar İncil olacaktır. Ve arkadaşlar dinsel otoriteye karşı gelinmemesi gerekiyor. Yani bir otorite kurma amacı da vardır arkadaşlar. Ve bazı problemlerine gelecek olursak Tanrı'nın varlığını kanıtlamak istiyorlar. Kötülük problemlerini ve tümeli düşünüyorlar. Yani Tanrı, <clears throat> daha sonra arkadaşlar kötülük ve tümeller. Bunlar da başlıca problemler olacaktır. Diğer videomuzda görüşmek dileğiyle.